Kanka görüyor musun? Ben sana demiştim bak, dans ediyorlar bak.
Hayatta benim sevgilime öyle sarılamaz. Kırarım kafasını gözünü.
He, aynen.
Ya siz ne konuşuyorsunuz bakayım öyle?
Bir şey diyeceğim Gonca, sen böyle mi dans edeceksin? Böyle mi dans etmeyi düşünüyorsun acaba?
Vallahi dans ne gerektiriyorsa onu yapacağım ben de.
He, sanat için soyunurum diyorsun yani burada.
Erdem burada beni kıskanıp sorun yaratacaksan hiç gelmeseydin. Bak Burak hiçbir şey yapmıyor.
Aslı, yürü. Gidiyoruz.
Ne oluyor canım?
Ben bu şekilde dans etmene izin falan veremem.
Burak benden beteri çıktı.
Siz danstan ne anlarsınız ya? İçiniz fesat sizin. Artık dans deyince aklınıza ne geliyorsa. Şu dansa bakın mesela. Çok estetik.
Bu dans iyiymiş, evet bu dans hoş. Ama bak bir şey diyeceğim, ten tene değmediği sürece sıkıntı yok.
Of Erdem ya, sus tamam.
Merhaba, hoş geldiniz. Hep birlikte mi katılacaksınız?
Evet, benim kız arkadaşım.
Ve benim kız arkadaşım. Böyle dördümüz dans edeceğiz biz.
Anladım. Ben sizinle çalışacak hocayı çağırayım.
Ne yapıyorsunuz ya? Evet, ne yapıyorsunuz?
Kıskanıyoruz. Ne yapalım?
He, evet kıskanıyoruz.
Ha, kıskanmak da bir yere kadar ama. Sizin de buraya gelen de kabahat.
Biz de böyle. Rahatsız olduysanız biz gidelim.
Merhaba, ben Gizem. Dans derslerinize ben gireceğim.
Süper.
Memnun olduk.
Ben de memnun oldum.
Erdem ben.
Hoş geldiniz.
Ben de Burak.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Önce biraz ısınalım.
Ne oldu? Hani gidiyorduk? Evet, biz gitmiyor muyduk? Hadi.
Yok ya, iyi bence burası.
He, evet güzel burası. Biz burayı sevdik.
Biz hiç sevmedik ama, değil mi Aslı?
Kıskanmak da bir yere kadarmış. Siz bizden beter çıktınız ya.
<laughs> Aa.
Biz de böyle canım. Hadi yürü.